Kişisel taleplerle asla şiddet asla olamaz. Bakın tarih kitabının içinde, kenarında, bir yerinde, bir paragrafta bile yazsa kabul edilemez. Kapakta yazıyor ya. Çok üzülüyorum hocalarımdan. Biz boşuna konuşuyoruz. Her şeyi Cumhurbaşkanının mı görmesi gerekir? Cumhurbaşkanı yeri geliyor üzünle ondan bahsediyor. Diktatörden mi bahsediyor? Yazıklar olsun. Tarih kurumuna yazıklar olsun. Ne iş yapıyorsunuz? Çok özür diliyorum böyle konuştuğum için. Çok özür diliyorum. Tarihin yazıldığı yer belli Osmanlı arşivleri. Gidersin bakarsın. Diktatör mü değil mi? Asıl dikta ondan sonra yapıldı. Dokuzun cildinin kapağına bakın. Hiçbir şey yazılmıyor. Asıl dikta iddiaçı diktasıdır. Üç darbe yapmışlardır. Üç darbe anlatacağız daha. Açıyorsunuz kapağını. İstibdat. İstibdat Osmanlıcası. İngilizcesini biz kullanır olduk. Diktatörlük. Efendim İstibdat diktatör, diktatörlük demek, müstebit diktatör demek. Sayın Cumhurbaşkanımıza diktatör dedikleri gibi Sultan Hamid'e de aynısını söylüyorlar. Açıyorsunuz içindekiler kısmını. İstibdat dönemi maliye, istibdat dönemi askeriye, istibdat dönemi kültür, istibdat dönemi eğitim. Yalandır. Yalandır. Ben üzerime düşeni yaptım. Bundan sonra da yapacağım. Top sizdedir. Sultan Hamid'in sizin üzerinizde emeği varsa Bence var. Başka bir şey. Şimdi Sultan Hamid, neden Sultan Hamid uğraşıyorlar? Sultan Hamid, dedi, bu ülke parça parça oldu. Esrarınız olsun diye söylemiyorum. Nasizane, Allah bir kitap yazma fırsatı verdi. Kimileriniz görmüş, bana söyleyenler oldu. Bu devlet, altı asırlık devlet, altı yılda yıkıldı. Altı yıl, saymaca. Bir arkadaşım almış, sağ olsun. Altı asırlık devlet, nasıl? 1908'de onu devirdikten sonra iddiaçılar darbeyle 1914'te Birinci Dünya Savaşı'na soktular. 6 yıl sonra her şey bitti. Bu iddiaçılar var ya, bu iddiaçıların yatacak yeri yok. Fahrettin Paşa da iddiaçıların içindeydi. Çok temiz insanlar vardı ama sayısı çok değil. Ernest Ramsaur'un kitabına bakın. Masondur bunlar. Mevlana Zade Rıfat'ın kitabına bakın. Yahudilerle, masonlarla işbirliği yapmışlardır. Daha söyleyeceğim. Efendim, 1908'de darbe yaptıktan sonra e, Abdülhamit mü, e, müstebit yani diktatör. Abdülhamit kan kusturucu bir padişah. Her türlü hakaretler var. E ne olacak? Biz hep birlikte Abdülhamiti devireceğiz. E hürriyet gelecek, özgürlük gelecek, müsavat, eşitlik gelecek. Bakın. Ya uzun uzun anlattılar ama vakit yetmiyor. Abdülhamit'e ikinci meşrutiyeti zorla, darbeyle kabul ettirildikten 5 şey, iki buçuk ay sonra saymaca, saymaca iki buçuk ay sonra en sonuncusu, daha erken kopanlar var. Tek kurşun atmadan devletler topraklarını savaş yoluyla kazanır ya da kaybederler. Biz ikinci meşrutiyeti ilan ettiğimiz için tek kurşun atmadan iki buçuk ay içerisinde Girit, Kıbrıs, Doğu Rumeli, Bulgaristan, Bosna, beş devlet kaybetti. Sultan Hamid bunun için önemli. Şahsı tabii ki muhterem bir padişah. Ama şahsından çok daha fazla önemi devleti tutuyordu. Milyonlar hayatını kaybetti. Burada bir sürü Balkan göçmeni var Bursa'da biliyorum. Burada da vardı. Başımızın üstünde göçmenlerin yeri var. Ama sizin yeriniz burası değildi. İttihatçılardır sizi buraya sürükleyenler. Milyonlar İki buçuk milyon ölüden bahsediliyor. Değişik rakamlar söyleniyor. Bir o kadar daha fazlası mecburen göç etmek zorunda kalan Müslüman ahaliden bahsediliyor. Sadece Sultan Hamid düştükten sonra altı yıl ne yaptılar bunlar? Aynısını Sayın Cumhurbaşkanımıza yapıyorlar. Terör örgütleriyle işbirliği yaptılar. Etkileyici olsun diye söylemiyorum. İçim kan ağlıyor desem yeridir. Türk Tarih Kurumu'nun bakın resmi Türk Tarih Kurumu'nun Tarih Kurumu'nun kitaplarını ağırlıklı olarak iddiaçılar yazdı. Darbelerden sonra yönetimleri belirleyenler tarihi yazar. Sultan Hamidi devirenler tarihi yazdılar. Tabii ki diktatör diyecekler. Türk Tarih Kurumu'nun 9. cildinin 18. sayfasında bu iddiaçılar kimlerle işbirliği yapmışlar? Ermeni Taşnak terör örgütüyle Normal düzgün Ermeni vatandaşları da. Ermeni Hınçak terör örgütüyle Mısır Cemiyeti İsrailiyesiyle Bugün Filistinlere kan kusturan İsrail'i kuracak olan Yahudi örgütlerle Ahdi Osmani Cemiyetiyle Şerif Hüseyin takımıyla Cemalettin Afgani Reşit Rıza Ayrı bir dernek onları unuttum şimdi Onla Hayrenk Cemiyetiyle Merkezi Amerika'da Balkan ihtidal örgütleriyle bunların hepsini görürsün. Ya bu nasıl milliliktir? Bütün terör örgütleri bir araya gelmiş. E ülkenin birliği bütünlüğü keşke dokunmasaydınız. Devirdiniz 5 devlet gitti. İki buçuk ay içerisinde. Daha acısını söyleyeyim. Şimdi bir takım birkaç tane general. Beş tane 10 tane 100 tane 200 tane. Şu an mevcut Allah korusun 15 Temmuz gibi bir darbe yapsa, milli bir darbe olsa güya, efendim darbenin millisi gayri millisi, gayri millidir millisi olmaz efendim. Ve bu darbeciler bakın Abdullah Öcalan ve teröristleriyle birlikte darbeye katılsa, katıldıktan sonra Çankaya Köşkü mü dersiniz, Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı külliyesi mi dersiniz, darbeyi başardıktan sonra kutlama yapsalar, yok canım Olmaz ya. Siz canlandırıyorsunuz. Belki diyenleriniz çıkar. Buradan gittikten sonra Makedon Milli Marşı'nı açın. Makedon şu an Makedon Milli Marşı'nı açın. Kulaklarınızı verin. Onların birkaç tane kahramanı içerisinde Yane Sandanski'yi duyacaksınız. Yane Sandanski. İddiatçılar Yane Sandanski'yi de içlerine aldıkları 31 Mart isyanıyla içinde Yahudiler, Ermeniler, Rumlar ve Osmanlı askerlerini Balkan dağlarında devlet kurmak için Osmanlı devletiyle savaşan bugünün Abdullah Öcalan'ı gibi o günün Yane Sandanskisiyle Osmanlı askerlerini vahşice öldürmesiyle maruf bu kişiyle darbe yaptılar ve Yıldız Sarayı'nda kutlama yaptılar. Tenzih ediyorum. Kişileriniz farklı olabilir. Vakit buldukça lütfen okuyun Eğer itiraz ediyorsanız okumak zorundasınız Bu millete bilmeyerek Vakit kaybettirmeyin Sultan Hamid gitti Sultan Hamid gitti Milyonlarca kilometre kare toprağımız gitti. Bakın 24 milyon kilometre kare toprağımız vardı En uzun sınır 1699'da yani himaye edilen Polonya sıfası da sayarak söylüyorum. Denizleri de bizim himayemizdeydi, bizim kontrolümüzdeydi. 1699'dan 1908'e Sultan Hamid Taht'tan düşürülünceye kadar e, 209 yıl içerisinde 1609 1908 ne kadar kaybettik? 11 milyon kilometre kare. 1908'den 1914'e yani oraya girince zaten her şey gitti. 6 yıl içinde ne kadar kaybettik? 12 milyon 200 bin kilometre kaybettik. Sultan Hamid düşmeden bizim Adriyatik kıyısına kadar topraklarımız vardı. Adriyatik, İtalya'yla efendim Adriyatik denizini paylaşıyorduk. Evet önemli bir kısmını değil ama İşkodra vilayeti bizim toprağımızdı ve Balkanların ortalarına kadar topraklarımız vardı. Hangi devlet yıkılıyormuş? Yıkılacak devlet diyorlar, yalan söylüyorlar, tarihlere baksınlar iyice, ne zaman kaybettik topraklarımızı? Tüm Mezopotamya, bazı özel kuvvet gibi yapıların dışında hala bizim toprağımızdı, resmen Mısır'da bizim toprağımızdı, fiilen kaybettik. Bakın, Osmanlı tarihinin bize anlatılırken sinsice, kalleşçe yalan anlatılış şeklini size söyleyeyim, ne diyorlar? İşte efendim Osmanlı tarihi son 200 yıl içerisinde yıkıldı. E, şey ticaret yolları değişti. E, devlet kademelerinde usulsüzlükler. Bakın bunlar devletin güç kaybetme sebebi, yıkılış sebebi değil. Nasıl? Müsaadenizle bir örnek daha anlatayım. Şöyle yolda gidiyorsunuz. Allah korusun tabii ki örnek hiç hoş değil ama izah etmek için söylüyorum. Yolda gidiyorsunuz. Bir bakıyorsun, bir trafik kazası Yerde de yatan birisini görüyorsunuz. Kalabalığa sokuyorsunuz. Bakıyorsunuz. Yeni olmuş. Toparlanmış, ve birisi ölmüş